Abi benim vasiyetim bak, hayatta en çok istediğim şey kanka.
Bendeki herkes etek giysin o zaman.
Pençe- Kilit Operasyonu bölgesinde teröristler tarafından açılan taciz ateşi sonucu ağır yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit düşen Elazığlı Piyade Astsubay Çavuş Yusuf Ataş, ölmeden bir süre önce çekilen videoda "Eğer ölürsem biriniz veya kendi aranızda anlaşın bir şekilde bir lösemili kız çocuğuna bakın, bütün masraflarını karşılayın" vasiyetinde bulunmuştu. Edirne Belediyesi şehidimizin bu vasiyetini yerine getirebilmek için anlamlı bir organizasyona imza atmış ve Saraçlar Caddesi'nde Şehidimize Son Görev isimli bir kermes düzenlemişti. Edirne Belediyesi'nin tüm birimlerinde çalışan personelin eşlerinin, belediye meclis üyeleri ve eşlerinin, Emekli Astsubaylar Derneği üyeleri eşlerinin, Morev ve üretici kadınların yaptığı el emeği ürünler kermeste satışa sunulmuştu. Kermeste elde edilen gelir 63 bin TL şehidimizin isteği üzerine LÖSEV'e bağışlandı. LÖSEV Halkla İlişkiler Sorumlusu Seten Aytan, Sosyal Hizmetler Uzmanı Hatice Doğan, Aktif İletişim Personeli Evrim Erdoğan ve Edirne Komite Ailesi Ceylan Toker, bugün Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ı ziyaret ederek teşekkür sertifikası takdim etti. Başkan Gürkan da kermese destek veren herkese teşekkür etti.
Şehit Astsubayımız Yusuf Ataş'ın şehit olmadan önce bir vasiyeti vardı, bir talebi vardı arkadaşlarına. Tabii bu sadece arkadaşlarına söylenmiş bir söz, vasiyetti ama tüm Türkiye bunu bir görev bildi. Kardeşimizin isteği, eğer şehit olursam lösemili bir kız çocuğunu alın, tedavi ettirin ve hayat boyu eğitim masraflarını üstlenin dedi. Biz de Edirne Belediyesi olarak Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün koordinasyonunda belediyemizin tüm birimleri, Emekli Astsubaylar Derneği'nin eşleri, Morev, Üretici Kadınlar Birimimiz hep beraber Edirne'de bir kermes yaptık. Herkes evinden, gönlünden ne üretiyorsa onları getirdi ve dün yapılan bu kermes neticesinde Edirne Belediyesi çalışanları, eşlerimiz tümü 63 bin lira bir para topladılar bu kermesten. Bugün itibariyle LÖSEV'in banka hesabına o parayı Yusuf Ataş'ın vasiyeti olarak yatırdık, şehidimizin vasiyeti olarak. LÖSEV de bize bu anlamda bir teşekkür sertifikası takdim ettiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Tüm evlatlarımız için hep beraber bütün ülke için çalışmaya devam edeceğiz. Herkese acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun. Bu vesileyle kahraman şehidimiz Yusuf Ataş'ı bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz.